Merhaba değerli arkadaşlar. Ay olmasaydı ne olurdu? James Webb Uzay Teleskobu yaklaşık beş ay sonra uzaydan yeni veriler ve fotoğraflar göndermeye başlayacak. Belki şu anda size vereceğim bilgilerde bazı değişiklikler olabilir. Hatırlarsanız bilimin ortaya koyduğu tespitler ve bilgiler salt gerçekler ve bilgiler değildir demiştik. Elde edilen yeni gelişmeler ve bilgiler daha önceki bilgileri ve sonuçları boşa çıkarabilir. Big Bang teorisindeki evrenin sonradan oluşturulduğu fikri bilim dünyasında kabul gördüğü gibi birçok semavi dinin de ortak bakış açısını yansıtıyor. Bu arada NASA'nın farklı dinlere mensup yirmi dört din adamıyla evrenin oluşumu ve dünya dışı hayatlar konularında işbirliği yaptığını biliyor muydunuz? NASA'nın din adamlarının bakış açısını da dikkate alması anlamına gelen bu yaklaşımını ben de gönülden alkışlıyorum. Evet arkadaşlar, son gelinen bilimsel çalışmalara göre birlikte dünyamızın ve ayımızın uzaydaki konumunu ve oluşumunu anlamaya çalışalım. Yeni uzay teleskobundan gelecek veriler çerçevesinde mevcut bilgi ve tespitlerden hangilerinin onaylanacağını veya hangilerinin değişebileceğini birlikte görebileceğiz. Samanyolu bir grup galaksi ailesi içinde yer alır. Lokal Galaksiler Grubu diye açıklanan bu galaksi grubunda büyüklü küçüklü otuz galaksi vardır. İşte bunlardan biri olan Samanyolu galaksimizde yaklaşık iki yüz elli milyar yıldız vardır. Dünyamızın etrafında döndüğü Güneş ise bu yıldızlardan sadece birisidir. Güneş etrafında dönen gezegenlerle beraber Güneş sistemi adını alıyor. Dünyamız ve Ay da bu Güneş sistemi ailesinin birer parçasıdır. Arkadaşlar, dünyayı anlamaya çalışırken onun sevimli minik uydusu Ay'ı da unutmamamız gerekir. Zaman zaman anlatıyorum, çevremizde genellikle monoton gözlüğüyle baktığımız için onlardaki yaratılış harikalarını da göremeyebiliyoruz. Bir şeyin önemini anlamak için onun bir an ortadan kaybolduğunu düşünmek önemli bir akıl yürütme yöntemidir. Ayımızın önemini anlamak için ben de bu yöntemi kullanacağım. Ay, geçmişten geleceğe şairlere ilham veren, şarkılara, şiirlere ve masallara konu olan gezegenimizin biricik doğal uydusudur. Evet, ay ışığı altında şarkılar söyleyip şiirler okuyamayacağım şu an size. Ama şunu yapmanızı tavsiye edebilirim. Ay ışığının denizdeki suyla buluşup yansımasıyla oluşan mehtabı seyrederken çok güzel şiirler okuyup şarkılar söyleyebilirsiniz. Ama ben şimdi size başka bir şey anlatacağım. Ayımız olmasaydı dünyamızda neler olmaz ve neler nasıl değişirdi? Ben bunları düşünürken hayretler içerisinde ey ay, ilginç bir takım olaylar zinciri içerisinde ne kadar muhteşem dizayn edilmiş ve yaratılmışsın diyesim geliyor. Dünyamızın yaklaşık dört nokta elli altı milyar yıl önce oluştuğu kabul ediliyor. Ayın da dünyanın oluşumundan sadece otuz milyon yıl sonra ortaya çıktığı tahmin ediliyor. Bu tahmine göre o zamanlar dünya tam bir magma okyanusuydu. Astronomlar Mars büyüklüğünde bir gök cisminin dünyaya eğik bir açıyla çarptığını düşünüyor ve bu çarpma sonucu da magma tabakasından devasa bir kütle dünyadan koparak yörüngeye giriyor ve böylece ay oluşuyor.
Sizler de biliyorsunuz, evrende meydana gelen olaylar ilk bakışta birer tesadüf gibi görünse de sonuçlarına ve etkilerine baktığımızda aslında yaratılış sürecini tamamlayan oluşumlar zincirinin birer parçaları olduklarını da görüyoruz. Ay ilk oluştuğunda tahminlere göre dünyaya oldukça yakındı. Yaklaşık yirmi beş bin kilometre kadar uzaklığındaydı. Günümüzde ise üç yüz seksen dört bin dört yüz kilometre uzaklıktadır. Eğer bugün de ilk günkü gibi yakın olsaydı şu anda ayı gökyüzünde gördüğümüzden yaklaşık yirmi kat daha büyük görecektik. Evet arkadaşlar, düşünsenize, ayın bu kadar yakın olduğu dönemlerde hayat olsaydı ve bizler o dönemde yaşıyor olsaydık çok güzel bir ay manzarası izlerdik. Tabii bunun yan etkileri de olacaktı. Ayın oluşmasının sonuçlarından biri de dünya yüzeyinin sıcaklığı ile ilgilidir. Gelgit veya medcezir etkiyle ay dünyaya ilk yakınlığındayken yüksek bir çekim gücü ortaya çıkıyordu. Ayrıca yine tahminlere göre o zamanlar ay halen çok sıcaktı ve kısa mesafede verdiği sıcaklıkla dünyanın yüzeyini sıcak tutuyordu. Ancak zamanla ay gezegenimizden uzaklaştığı için anlattığım etkileri azalmıştır. Ve uzaklaşma yılda üç nokta sekiz santimetre olarak halen devam etmektedir. Öte yandan ayın dünyanın dönüş hızını giderek yavaşlattığı da bilinmektedir. Ayın gezegenimize uyguladığı kuvvet gezegenimizi yavaşlatmıştır. Dünyamızı son beş yüz bin yıl içerisinde kendi çevresinde yılda dört yüz dönüşten üç yüz altmış beş dönüşe kadar yavaşlatmıştır. Dolayısıyla ay ortadan kalkacak olursa dünyanın yavaşlamasına neden olan çok önemli bir etken de ortadan kalkmış olacaktır. Eğer sevgili ay uydumuz olmasaydı gezegenimizin dönüş hızındaki farklılıktan ötürü canlıların yaşaması belki de mümkün olmayacaktı. Örneğin dünya çok daha hızlı dönecek olsaydı atmosferimizde çok fazla türbülans oluşabilir, bu da güçlü ve dinmek bilmeyen rüzgarlara neden olabilirdi. Evet, ayımız yok olsaydı varsayımını biyolojik açıdan ele alacak olursak ayın olmayışı muhtemelen birçok canlıyı ciddi olarak etkileyecekti. Çünkü birçok memelinin gözleri ay ışığına duyarlı olarak dizayn edilmiştir. Bu memelilerin belki birçoğu ayın yokluğundan etkilenerek hayatını yitirecektir. Ayın gece lambası olma özelliği de ortadan kalkınca geceleri zifiri bir karanlık oluşacak, böylece de gece gündüz kavramları ile ilgili ruhumuzda ve beynimizde bulunan algılar alt üst olacaktır. Bu da insan davranışlarının olumsuz yönde değişmesiyle sonuçlanacaktır. Şu da çok önemli bir dizayn özelliğidir arkadaşlar. Ayın fiziksel etkisiyle dünyanın yaklaşık olarak sabit olan yirmi üç derecelik eğimi korunmaktadır. Ay birden ortadan kalkacak olursa dünya zamanla bu eğiminin sabitliğini yitirecek ve deyim yerindeyse yalpalamaya başlayacaktır. Örneğin Mars'ın böyle bir dengeleyicisi yoktur ve ekseni bu sebeple on beş derece ile otuz beş derece arasında gidip gelir. Bu da Mars yüzeyindeki mevsimlerin sürekli ve sık sık değişmesine neden olur. Bu da yaşam olanaklarını ve şartlarını olumsuz etkilemektedir.
Bilim insanları dünyamızın yirmi üç derecelik eğiminin oluşmasında ayın konumunu ve çekimini önemli faktörler olarak kabul ediyorlar. Dört mevsimin düzenli olarak her yıl oluşması dünyamızın bu eğimine bağlı olarak güneş ışınlarını almasıyla ilgilidir. Dünyamızın aya bağlı eğimiyle dizayn edilmesi sonucu biz insanlara ve tüm canlılara harika mevsimler hediye edilmiştir. Kış, ilkbahar, yaz ve sonbahar mevsimlerindeki ayrı ayrı güzelliklere teşekkür ederken sizlere kanalımıza abone olmanızı hatırlatıyor ve sevgiyle kalın diyorum.